Riss imzalı karikatürde Aylan Kurdi'nin büyüdüğünde Almanya'daki tacizcilerden biri olabileceği iması var. Göçmenler başlıklı karikatürde Aylan Kurdi'nin kıyıya vuran cesedi bir balon içinde görünüyor ve yanında "Küçük Aylan büyüdüğünde ne olurdu?" diye soruluyor. Bu sorunun altında da koşarak kaçan bir kadını elleri açık halde kovalayan iki erkek görülüyor. Karikatürün altında da Fransızca'da arkadan elle tacizde bulunanlar için kullanılan kelime kullanılarak Almanya'da tacizci olabileceği ifade ediliyor. Charlie Hebdo'nun bu karikatürü Almanya'nın Köln kentindeki yılbaşı kutlamalarında yüze yakın kadının göçmenlerden oluştuğu belirtilen gruplar tarafından toplu tacize uğramasının ardından geldi. Hiciv tarzı mizahı benimseyen dergiye sosyal medyadan tepki yağdı ve dergi ırkçılık yapmakla suçlandı. Twitter kullanıcıları karikatürü iğrenç, zevksiz sözleriyle eleştirdi ve İslamofobik olmakla suçladı. Tartışma yaratan bu karikatür, derginin hedef olduğu ve aralarında ünlü karikatüristlerin de bulunduğu yüz kişinin öldüğü silahlı saldırının birinci yıl dönümünden bir hafta sonra yayımlandı.